Bursa'da Doktor Necla Yazıcıoğlu İlkokulu'nda bir rezillik meydana geldi. Okulun ismi bu. Sonradan baktım birkaç gün önce bir soruşturma yapılmış vesaire, ne oldu ne bitti bilmiyorum yani. Orada bir rapçi, bir şarkı, şarkıcı işte, işte çıktı, ne dedi? Bir rap şarkısı söyledi. Şarkının sözleri içler acısı durum. İçler acısı. Şimdi özür dileyerekten bu şarkı sözlerini, belki bu olayı duydunuz veya duymadınız bilmiyorum. Şarkı sözlerini bir defa burada okuyacağım. Yeri değil ama işin vehametini anlayalım diye lütfen yanlış anlamayın. İşin vehametini anlayalım. Ne diyor biliyor musun şarkı sözleri? Ballı ballı viski. Yengeniz heyecanlı düştü. Akşama ev var mı? Gelsene bana çakal. Kocam Ankara'da, her güne yeni kız, farklı pantolon vesaire vesaire. Bir daha söylemeye ar ediyorum ben. Şu sözlere bakar mısınız? Bunu bir okulda, az önceki ismini zikrettiğim Doktor Necla Yazıcıoğlu İlkokulu'nda işte kapanış töreni midir nedir işte bir tören düzenleniyor. Oraya bu şarkıcı, rapçi midir nedir işte bunu getiriyorlar. Bu orada bütün öğretmenler, müdürler, veliler, arkadaşım siz ne yapıyorsunuz ya? Siz ne yapıyorsunuz? Ondan sonra benim çocuğum deist oldu, ateist oldu, öğretmeni vurdu, müdürü yaraladı. Yaralar kardeşim, öldürür tabii. Siz bu çocuklara ahlak dersi vermediniz ki. Şu çocuklara öğretilen şeye bak. Ve oradaki bütün müdür, öğretmen, öğrenciler, veliler hep birazdan en korkunç tarafı da bu. O benim dikkatimi çekti. Oradaki bütün öğrenciler, düşünebiliyor musunuz? Buradaki şarkı sözlerini o rapçiyle beraber hepsi söylüyor ya. Hepsi eşlik ediyor bu sözlere. Düşünebiliyor musunuz? Ben şurada yazın yaz Kur'an kursunda Allah'ın zati, subuti sıfatlarını ezberletemiyorum. Muhalefetün dil havadise çocuğun dili dönmüyor. Nereye gidiyor bu gençlik? Ondan sonra kaldırıp müdürü vurduğu zaman sen suçu sadece o çocukta arama. Asıl suçlu kim onu araştır. Düşünebiliyor